Merhabalar ben Aras ve bugün sizlerle birlikte Clash Royale oynuyoruz. Şu an görmüş olduğunuz gibi önümde bir deste var. Bu deste kimin destesi? Şu an küreselde birinci olan Adriel isimli bir şahsın destesi. Hatta göstereyim kendisinin destesini. Şimdi arkadaşlar ben bu videoda neyi deneyeceğiz? Bu videoda şunu deneyeceğiz. Bu küreselde birinciye çıkan adamlar kendi yetenekli oldukları için mi çıkıyorlar yoksa deste mi iyi? Yani burada bunu deneyeceğiz ki bence desteleri genelde iyi oluyor. Yani tabii ki çok yetenekler ama hepsi de değil. Şimdi bunu denemek için geliyoruz. Adamın evrimi var ama bizim yok. O zaman videoya geçelim. Evet, şimdi ilk maçımızda karşınızdayız. Neyse atmayacağım şu an bir şey. Zaten destemiz biraz ağır bir deste. Ama adam X'e attı, mecburuz yaramaz atmaya. Abi X'e karşı da oynamayı hiç sevmiyorum arkadaşlar. X'e ölmüyor zaten. Onu hızlıca almak için bir koçbaşı yolladım. İksir toplayıcı savunma yapıyoruz. Allah'ım yarabbim, ağlayacağım yemin ediyorum. Çok şeyiz ama galiba sol kule. Tamam, okey, güzel. Güzel güzel güzel. Az hasar yedik. Az hasarla kurtulduk. Yani çok korkuyordum bir ara 2000 lira falan düşer diye ama o kadar da düşmedi. Adam yani yine geliyor. Bu hiç gelmeye bırak. Zaten biliyorsunuz X'in olayı 1x'tedir. Yani 1x'teyken vurabildiği kadar vurması lazım. Çünkü 2x'e geçince karşı tarafa karşı savunma yapması gerekiyor. Bu adam eğer ki 1x'teyken kuleyi vermezsek biz götürürüz. Şöyle ürün devini atsam mı acaba? Atayım başlayayım, zaten iksirim doldu. Adam kartopu da attı. Yani bu adamın XA destesi de biraz garip bir deste. Ben bu desteği daha önce hiç görmedim. Görürdüm illa ki ama tam o ürün devine kilitlenecek. Şimdi biz onu yaramazla alırız diye düşünüyorum. Önüne bir şey atmazsa ama atacaktır. Bakalım ne atacak. Atmadı bir şey. Allah Allah. Tamam, bir tane koçbaşı yollayalım. Koçbaşı direkt gidip kuleye vuracak. Hadi koçbaşı. Hadi oğlum. Vurdu. Çok güzel. Çok güzel başladık. Hatta galiba kuleyi de alacağız biz bu gidişe. Evet, kuleyi aldık arkadaşlar. Abi güzel başladık böyle ama adam saldı mı lan? Allah Allah. Evet, adam saldı galiba. O zaman hemen 3 taç çekip devam edelim yolumuza. Evet, şimdi ikinci maçtayız. İlk maçta adam saldığı için belki hani tam olarak desteği görememiş olabiliriz ki zaten göremedik. Aha, şimdi mezarlığa karşı savunma yapacağız. Barbar Valini'yi birazcık erken atmak istiyorum. Neden erken attığımı anlayacaksınız şimdi. Az hasar yiyeceğiz zaten. Yaramazı da çevirdik çünkü. Şimdi orayı da şöyle 3 slasher eğer ki yetişirse 9 iksir nedir abi ya? Bakayım. Tam orası orayı tamamen temizleyecek. Bir de gidip üzerine kuleye vuracak. Adam bir şey atmazsa. İlla ki büyü atacaktır. Attı ama o hala vurur bu arada. Evet, oklar da attı. Neyse olsun, bak adam oklar attı, o kadar tomruk attı. Ona rağmen hani 600 hasar vurdu. Ya 3 slasher vuruyor abi. Gerçekten vuruyor. Tutamıyorsun. Ve benim de şu an iksirim doldu. Zaten adam da çok yüksek iksirli bir atak yapmıştı. Tüm iksirini bitirmişti. Ründeviyle çıkalım arkadan.
Bu arada arkadaşlar şu Clash Royale'in ekrana getiririm görselleri. Hani neydi onun ismi? O emoji olaylarıyla alakalı bir şeyler söylemişti biliyorsunuz. İşte bundan sonra emote atamayacaktık işte falan, spamlayamayacaktık falan. Öyle olunca banlanıyorduk. O çok saçma bir karardı zaten ama Clash Royale bu karardan herhalde ya geri adım attı ya da gerçekten bir insan şakası yaptı. Çünkü bugün galiba bir tane emote hediye ettiler. Yine dediğim gibi koyarım görselini ekrana illaki. Bu arada adam da saldı. Evet. Ben konuşurken bir yandan 3 tane çektik. Abi diğer maça geçelim. Ben o zaman kalanını diğer maçta anlatayım ya. Yani kısacası Clash Royale bize bir şaka yapmış. Bu emojiler yüzünden banlanma olayı falan olmayacak. Çok saçmaydı zaten. Öyle bir şey yapsalardı herkes Supercell'in anasını avradına söverdi. Yani bu konuda içiniz rahat olabilir. Ama ben zaten çok toksiklik yapmayı seven bir insan da değilim. Hak edene yapıyorum sadece. O yüzden bir şey demeyeceğim. Bu arada rakip anladığım kadarıyla iki ihtimal var. Ya mezarlık oynuyor bu adam ya da hani havan ya da XA falan oynuyor. Bak neden? Çünkü şu şekilde gelen bir adamın iki ihtimali var. Aha tamam abi, bu adam net şekilde havan ya da XA'yı oynuyor. Abi ama şu anda adam bizim bütün savunmamızın içinden geçti. Bir de aha XA'yını da bastı. Bak ben sana ne dedim, XA'yı oynuyordur dedim yani. Yaramaz atalım bir tane de. Abi biz bu adamı nasıl tutacağız ki? Hiçbir şeyimiz yok ki şu anda. O kuleyi alacak. Yapacak bir şey yok. Yani abi şu adamın oynadığı ya Allah aşkına kanka tamam. Bak XY oynayanlara bir şey demek istemiyorum. Çünkü gerçekten yetenek gerektiriyor bence XY oynamak ama abi yani ne diyeyim ki? Ne diyeyim yani diyecek de bir şey bulamıyorum. Adam bütün iksirini harcadı ve muhtemelen sağdan bir şey atsam ona da bir şey atardı. Yani ben ne diyebilirim ki? Bak iskeletler de attı, desteği döndürüyor şu anda. Evet sağdan da geliyor. Evet sağdan, evet sağ kuleyi de alacak. Al al hepsini al, hepsi senin olsun. Yani şu an başka bir şansım olmadığı için mecburi olarak koçbaşı atıyorum yani. Abi Mini Pekka zaten her şeyi temizliyor. Ben Mini Pekka'yı tutacak bir kartım yok ki benim. Mini Pekka'yı tutabilecek hiçbir kartım yok. Neyle tutacağım ben Mini Pekka'yı? Yaramaz attım. Yaramaz da Mini Pekka'ya bakmadı. Sağ ol eyvallah. Bir tane de yaramaz aynaladım. Yani aynayı yaramazda kullandım. Bak o kadar zor durumdayım ki adam defansif X yayında kurdu. Bu saatten sonra biz kolay kolay bu adama hasar vuramayız arkadaşlar. Bu el muhtemelen yandı. Çünkü bir kuleyi de çok erken verdik. Şu an 1 dakika 10 saniye boyunca bu adamın bizi hani yatırıp yatırıp kaldırmasını izleyeceğiz mecburi olarak. Yapacak bir şey yok bu konuda. İksir toplayıcı dikim bari, ne yapayım başka? Ha evet çok güzel. Roket de çevirmeye başladı. Evet. Evet harika. İksir toplayıcı da artık dikemeyeceğiz. Roketi var çünkü. Ne diyeyim ki ben? Ne diyeyim ki? İkinci bir oduncu. Şu an iki tane oduncuyla geliyorum. Bak oduncular orada takıldı kaldı. Abicim geçsen öne. Aa kafayı yiyeceğim ya. Oduncular oynamıyor. Vallahi kafayı yiyeceğim. Bir tanesi öldü. Diğeri de şimdi ölür. Evet diğeri de öldü. Çok güzel. Evet harika. 3 silah şöyle savunmaya çalışacağım şu anda.
Savunduk bir şekilde. Ben de anlamadım nasıl savunduğumuzu ama. Ya zaten hasar vuramayacağız arkadaşlar. Son kalmış 15 saniye. Ründevi artı oduncuyla geliyorum. Yani ne yapmamı bekliyorsunuz ki şu anda benim? Allah aşkına. Aa, adam. Öf. Roketi var zaten adamın ya. İstesem de toparlayamam ki. Koçbaşı. Aa, bu da öyle yalandan kıvranış hamlesi olsun. Gitti bu el. Buradan da ne anlıyoruz? Şimdi yeni oyuna da geçtik ama. Demek ki rakipte X-Ray varsa eğer ki biz birazcık şanssızmışız da bu adam dev mi oynuyor? Gerçekten mi? Prens atma lütfen. Ne olur prens atma. Bak gerçekten en sevmediğim şey. Dev artı prensi hiç sevmiyorum. Lütfen prens oynama. Bak ne oynarsan oyna. Ama prensli olan desteği oynama ne olur. Bak lütfen. Yani balon <laughs> oynuyor. Bu adam manyak çıktı. Tamam peki bir dakika. Bu adamı savunuruz bence. 3 silahşör atalım. Savunuruz dedi de adam kuleyi aldı. <laughs> Anasını satayım, neyini savunacağız ya? Dur. Tamam. Evet adam gerçekten kuleyi aldı. Oraya oduncu da çok geç dönecek. Sağ kuleye de bayağı vuracak adam. Gider ayak. Evet oduncu zaten. Oduncunun zaten işi gücü yok ki. Niye gidip cadıya vursun ki oduncu? Oduncunun ne işi var oduncu? Oduncu tabii ki gidip iskelete vuracak. Bu oduncu da yani bir şey demek istemiyorum ama okusaydı zaten oduncu mu olurdu? Demek ki geri zekalıymış. Okuyamamış oduncu olmuş. Ne bekliyorsun ki? Bu arada buradan odunculara da laf atmıyorum yani. Burada sadece sinirlendiğim için oduncuya laf söylüyorum o kadar. Burada odunculara herhangi bir lafım yok. Oduncular da izleyip bu videoyu vay efendim Aras bize laf atıyormuş hadi gidip öldürelim diyecek zaten. Benimki de iş. Koçbaşı atalım sağdan. Sol kuleyi zaten alacak adam. Onunla hiç uğraşamam valla. Hatta biz bir tane daha koçbaşı çevirelim hızlıca. Çok güzel. İki tane koçbaşı. Adamın iksiri yok zaten. Bir tane de yaramaz bastım. O iki koçbaşı o kuleyi alır mı? Alır. Tamam biz o kuleyi aldık. Sen ana kuleye git. Sen ana kuleye git. Ben alacağım senin kuleni. Dur sen. Bekle. Bekle. Ben bu adamı yeneceğim. Ben bu adamı yeneceğimi buraya yazdım. Neden? Çünkü bu adam kötü bir deste oynuyor. Dev artı balon benim için, ben şerefim yok benim. Ben alçak bir insanım demenin deste olan hali. Yani dev artı balonda oynama. O kadar da iyi oynamayı ver yani. Bu oyunu bu kadar sevme yani. Tamam, en çok kupayı sen alacaksın. En çok galibiyeti sen alacaksın. Nasıl savunacağım şimdi ben onu? İksir toplayıcıyla savunmaya çalışacağım. Şaka maka harbiden savunduk ya. <laughs> Yani tamam çok iyi savunamadık ama kuleyi vermedik. Tamam kuleyi vermedik, yeterli. Kuleyi vermedik. Ben zaten daha o adama o kuleyi vurdurtmayacağım. O adamı kuleye daha vuramayacak arkadaşlar. Emin olabilirsiniz. Bak ben sözümü verdim mi o sözü tutarım. Ben bu adamı yeneceğim. Oduncuyu bas. Çok güzel. Bir tane koçbaşı. Harika. Çok güzel. Bir tane daha koçbaşı. Hadi oğlum. Bir tane barbar verili. İlk koçbaşı şeye gidecek. Yapacak bir tane. Oo, ikisi de öldü. Keşke ikisi de ölmeseydi. Tamam bir tane daha ründe bir hızlıca.
Ründeviyle Ründevini rünledim. Yani <laughs> ne yaptığımı ben bile bilmiyorum şu anda. Ründeviyle kendini rünledi az önce. Hadi. Koçbaşı. Tamam, birazcık fazla agresif attık. Şu an adam muhtemelen balon basacaktır. Balon basarsa savunuruz ama. Balon basarsa savunuruz. Onluk bir durum yok. 3 slasher sağ arkadan atacağım. Çünkü balon basmasının önüne geçmek istiyorum. Balon basarsa şu an 3 slasher savunacak zaten. Tamam, adamın zaten büyük büyüsü yok arkadaşlar. 3 slasher savunacak orayı. Okları var yani. Oklar benim için büyük bir büyü değil. Zaten oklar genel olarak büyük bir büyü değil. Yani büyük bir büyü olsa büyük bir büyü derdim. Ründevini bastım. Bir adet koçbaşı sallayacağım. Hemen hızlıca. Bir tane yaramaz mı bassak? Neyse dur, oduncu basalım. Oduncu daha mantıklı. Hemen koçbaşıyla aldık kuleyi. Kuleyi dedim bak, gördün mü işte haklının acelesi yok. Yanlışlıkla kuleyi aldık dedim. Şimdi kuleyi gerçekten alacağız. Yaramaz alır mı o kuleyi? Hayır, Ründevi alacak ama galiba. Ründevi galiba alacak. Almadı. 3 silah şöyle yine dikelim. Evet. O balona vurdurmayacağım. Sen boşu boşuna balon atıyorsun. Sen benden daha mı zeki olduğunu sanıyorsun ha? Lifon diye isim koymuş. Lifon ne lan? Lifon ne oğlum? O nasıl isim lan öyle? Kes ama onu. Ama onu kes işte abi. O kadar da kötü oynama ya. Onu da kes ya. Ründevi çok güzel. Tamam. Sağ taraftan bir yaramaz. Vurdurmayacağım ben sana kuleyi. Sen benden daha akıllı değilsin koçum. Koçbaşını bastım. Şimdi orayı koçbaşı onu indirmeden önce bizim orayı indirmemiz lazım. Koçbaşı gitmesin çöpe. Gitti çöpe, yapacak bir şey yok. Bir tane daha ründevi hızlıca. Barbarları rünle. Çabuk rünle. Hadi. Hadi barbarlar. Hadi oğlum vurun şuraya. Vur lan. Alıyor mu? Alıyor mu? Aldı be. İşte bak ben sana dedim. Ben dedim ki size ben alırım dedim. Ben kazanırım dedim. Ben istersem yaparım dedim. Bu lifon mudur, sifon mudur? Biz böyle adamları kaybetmeyiz dedim. İşte yeni bir videodan. Dur ya, şu an çıkış yapmayayım oğlum, hemen daha videonun şeyindeyiz yani. Ah. Sonraki video için aklımda manyak bir fikir var. Ama şimdilik bu kadar olsun arkadaşlar. Bu video bu kadardı. Daha fazla bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız abone olup like atabilirsiniz. Yorumlarda belirtebilirsiniz istediğiniz video var mı? Benimle vs atmak istiyorsanız çok beklersiniz. Atmayacağız muhtemelen. Ama yani atabilir miyiz? Atarız illaki bir gün. Şu aralar atmayacağız. O zaman hoşçakalın, bay bay. Görüşürüz. Kapat lan. Bu arada videonun sonuna ekliyorum. Deste güzelmiş. Bence değerlendirebilirsiniz.